Neden sakladın benden hamile olduğunu?
Saklamadım Kenan. Yani öyle bir gayem yoktu. Aslında hep söylemek istedim. Sürpriz yemekler organize ettim. Seni bir yerlere götürmeyi teklif ettim ama hep işinle ilgili bir pürüz çıktı. Karakol meselesi oldu. Ya da işe canın sıkkın olduğu için kafanı dağıtmak istedin. Bir türlü uygun zaman denk gelmedi.
Benim sorunlarım, başıma gelenler, işim, gücüm. O yüzden söyleyemedin yani. Hı? Yoksa istedin söylemeyi, hamile olduğunu. Ben de o sırada bizim hayatımızı kurtarmaya çalışıyorum. Hayatımızı iyileştirmeye çalışıyorum ama sen benim işim yüzünden hamile olduğunu bana söyleyemedin. Benim yüzümden yani. Kabahat benim. O yüzden olmadı yani. Vay be.
Hayır, ben öyle bir şey demek istemedim. Ben sadece uygun zamanı bulamadığımı anlatıyorum.
Handan, senin için uygun zaman ne demek? Ne demek? Anlamak istediğim için soruyorum.
Kenan, ben seni anlamıyorum. Yani böyle her şeyi çok yanlış anlayıp bu duygudaydın madem. Az önce yemekte niye öyle davrandın?
Ben hiçbir şey yanlış anlamadım. Yemekte de ben senin ne kadar çok çocuk istediğini bildiğim için milletin önünde kendini kötü hissetme diye böyle yaptım yani. Seni düşündüğüm için. Sırf seni düşündüğüm için. Başka bir sebebi yok.
Keşke böyle yapmasaydın, dürüst olsaydın o zaman.
Ya Handan yapma Allah aşkına şimdi. Aa, bana kendimi kötü hissettirmeye çalışma. Ben de ne yapsam sana yaranamıyorum ya.
Ben ne yapıyorum? Ben de bunu anlamış değilim.
Ha, resmen senin kabahatin bu.
Ne yapıyorum?
Sen kalkmış bir de burada bana kendimi suçlu hissettirmeye çalışıyorsun Handan.
Kenan bak anlıyorum. Yani öğrenir öğrenmez hemen evet sana söylemediğim için kendini kötü hissediyorsun, haklısın. Ama başka kötü bir gayem yoktu benim. Sadece uygun zamanı bekledim diyorum.
Ben senin bana niye söylemediğini çok iyi biliyorum Handan.
Niye?
Ben biliyorum tabii. Aldırma zamanın geçmesini bekliyorsun. Tabii. Korkuyorsun tabii ben istemem diye. Gel Handan gidelim aldıralım bu çocuğu diyeceğim diye korktuğun için bile isteye bunu saklıyorsun. Planlı bir şey bu ya. Açık. Sen kendi kararını beni zorla iteliyorsun burada yani.
Yapma Kenan, Allah aşkına niye böyle bir şey yapayım? Böyle bir gayem yoktu, yapma.
Handan.
Kenan nereye gidiyorsun?
Sen bu yaptığını bir düşün bakalım. Bir tart kafanda. Ne oldu böyle diye. Ben de düşüneceğim.
Geldik Kenan Bey.
Kenan Bey, ne işiniz var burada?
Sana teşekkür etmek için geldim.
Kenan Bey, bir bakar mısınız? Yani benim sizinle önemli bir şey daha konuşmam gerekiyor.
Söyle. Önemliyse hemen söyleyeceksin. Hiç bekleme. Direkt söyle. En kolayı o. Ne oldu?
Yani bunu söylemesi gereken en son kişi benim belki de. Ama herkesin bilip de konuştuğu şeyi sizden saklamak hiç içime sinmiyor. Hele ki siz annemin durumunu bana söyleme nezaketi gösteren tek kişiyken.
Niye bekliyorsun Fadi? Herkes biliyor, bir ben bilmiyorum şimdi. İyice merak ettirdi beni.
Handan Hanım
Bir şey mi oldu Handan'a? Bir şey mi var?
bunu söylememek için çok geçerli bir nedeni vardır. Eminim muhakkak. Hatta belki de ben şu an çok büyük bir sürprizi bozuyorum bilmiyorum ama...
Nedir söyler misin yani? Herkes biliyor, ben bilmesi var Handan'ın. Söyle.
Handan Hanım hamile Kenan Bey. Baba oluyorsunuz.
<laughs> Allah. Nasıl bir espri bu? Fadi ya.
Eskiden daha güzel espri yapıyordun. Bunu beğenmedim. Allah Allah. <laughs>
Kenan Bey şaka yapmıyorum. Ciddi söylüyorum. Yani böyle bir haberi gerçekten ben size vermek istemezdim ama sizin dışınızda herkes biliyor. Sadece sizden saklamışlar. Bunun nedenini hiç bilmiyorum ama mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır.
Bunu benim etrafımdaki herkes biliyor. Sen dahil biliyorsunuz. Bir ben bilmiyorum ve Handan hamile. Haber bu yani.
Kenan Bey lütfen bakın isterseniz bunu Handan Hanım'la konuşun ama lütfen sakince konuşun lütfen. Çünkü bundan sonrasının cevapları bende değil, Handan Hanım'da. Ben sadece insanın kendisinden sır saklanınca ne kadar kötü hissettiğini çok iyi biliyorum. Hepsi bu. Ama dediğim gibi Handan Hanım'ın da mutlaka açıklama bir sebebi vardır. Onunla konuşunca size.
Vardır mutlaka. Tabii ki konuşacağım Handan Hanım'la bunu. Tabii ki konuşacağım yani.
Öfkeyle değil Kenan Bey. Lütfen. Lütfen. Onun tarafından da bakmaya çalışın. Handan Hanım şu an belki de hayatının en hassas döneminde. Öfkeye değil, anlaşılmaya ihtiyacı var lütfen.
Tamam. Bu akşam yemek var zaten. Yemekten sonra geçsin bu gece de sonra konuşurum.
Bence siz ona anlatması için bir fırsat tanıyın lütfen. Ama yarını bekleyin bunun için. Siz de şok oldunuz, öfkelendiniz, haklısınız. Ama sakin bir şekilde konuşursanız ikiniz için de çok daha iyi olacak. Güvenin bana lütfen. Sakin olacağınıza söz veriyorsunuz değil mi lütfen?
Tamam Fadi, tamam. Sakin olacağım. Sakin sakin konuşacağız onunla. Merak etme. Tamam.
Tamam.
Haklısın. Al.
Bu bana mı?
Sana yeni hayatının anahtarı. Yeni bir ev.
Yeni bir ev. Neden?
Anlaşılan senden başka güvenecek pek kimsem kalmamış.